Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Zaten kanalın neydi? Hakkında seçeneğine basarsanız orada görürsünüz yeni seri. Yakında yeni seri yazıyordu. Ve bugün başlıyoruz yeni seri. Arkadaşlar bu video birazcık geç gelecek. Ona kusura bakmayın. Ve bundan önce de bir tane Stick War Legacy videosu çekmiştim. Onun da güzel olduğunu düşünüyorum. <laughs> Ve elinizi bırakınca yavaşlıyor. Abi dur şuradan ayarları. Neyse abi resume. Evet abi, ne yapıyorsunuz oğlum? Hayvan mısınız? Ne yapıyorsunuz? Bakkal mısınız? Bakkal mısınız? Oğlum nesiniz lan siz? Dur abi. Resume'ye basmayı unuttum. Oğlum gel lan. Mermiler çok güçlü, göremiyorum abi. Niye mermileri göremiyorum be? Niye mermileri göremiyorum be? Allah içinde ses çıkarıyorum ben ya be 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 be. Ebemin be be. Bu seride muhtemelen keseceğim. Çünkü daha bir dakika olmuş. Yani bir önceki video 8 dakikaydı. Çok yer kaplamadı ama o birazcık daha fazla. Ama düşündüğümden bir tık fazlaydı. O yüzden bu videoyu birazcık kısa yapacağım. Zaten ilk bölüm ne acelesi var ki? Hemencik bitireceğiz mi oğlum ilk bölümde? Birazcık uzatacağız zaten. Bir 7-5 bölüm sürecek. 5-10 bölüm sürecek, öyle bitecek zaten. Ne acelesi var oğlum? Şu anlık kesmeye gerek yok mesela. Ama bundan sonraki maç kesmem lazım, yoksa daha ikinci boss'a gelemeden videoyu bitireceğiz. En az bir üçüncü boss'a gelmeyi düşünüyorum bu videoda ama en az ikinci boss'a geliriz. Çünkü üçüncü boss'a gelmek birazcık uzun sürer. Neyse şimdi letter. Şimdi Home'ye bakın. Home'ye basın ve buradan yükseltmelere gelin. Arkadaşlar yükseltin uçağınızı. Şimdi uçağınız bir seviye. 500 level, 500 pardon 500 altın verin. Ve evet yeni özel güç açıldı.
Ve arkadaşlar bir tane oyun var tanıdık bir. O oyunun aynı seslerini çıkarıyor. Yani neredeyse çalıntı diyebilirim. Yükselteceğiz. Yeah. Mis gibi. Ve burada başka kahramanlar var. Ama bunların açılma süresi var. Neyse abi, şu an ben geliyorum desem yalan olur. Bu videoda bir 6'ya geliriz değil mi? Tabi oyun illa kullandırıyor. Kullandırıyor. Ben zaten boss'a gelince açacağım. Ama şu özellikleri denetelim. Deneyelim yani. Bu ne lan? He, şeyi özelliği denedik. Bakın abi, özelliği de gücümüzü de göstereyim. Yeni bakın güç böyle. Kısa bir süreliğine lazer atıyor. Yani çok uzun bir süre değil. Bir iki, bir 5 saniyelik falan. Hatta 5 saniyeden de az. Ve uçakları birleştirebiliyoruz. Oyun içinde birleştirebiliyoruz. Oyun dışında Sadece uçak geliştirebiliyoruz. Ve şu an bilmiyorum ağır bir oyun mu bu oyun. Ağırsa bir 5 dakikalık falan çekerim videoları ya da 3-4 dakika. Ağır değilse bir 8 dakikalık videosu da olur onun. O kadar da cahil değiliz. Birazcık da uzun çekelim değil mi? Zaten bir önceki video 8 dakikaydı. İlk uzun videosu olmuştu. Şimdi arkadaşlar ben geliyorum. Evet, yeni boss geldi. 5. bölüm şu an bura. 10. değil. Ama olsun. Kayda başlattım gene de. Neyse arkadaşlar. Ben gene kesip. Evet, boss geldi. İşini bitireceğiz. Yeah. İşim bitecek lan boss. Yani de evet, şimdi bir daha boss'a geldik. Bakalım bu defa ne yapacaksın oğlum. İşini bitireceğim. Şerefsiz. Ben öldürdü lan şerefsiz. Şerefsizsin oğlum. Sen süt çocuğusun. Sen tam bir süt çocuğusun. Gel havaya, Allah'ını seveyim ya. Allah'ını seveyim, havaya gel ya. Uç gel ya.
Anasını gene. Gene salgın virüs. Gene virüs salgını. Oğlum işini bitireceğim. Oğlum gel lan. İş yiyorsa mı? Yiyor mu lan? Şerefsiz. Ye yendik. Ye ye ye. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Evet, şimdi yeni uçağımıza bir geliştirme yapalım. Ye, krep çektim. Krep krep krep. Krep krep krep. Krep çekerim lan ben bu uçakla. Ye. Neyse arkadaşlar, bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Kaç kere söylediysem. Bay bay.